Gördük ki İl Milli Eğitim Müdürlüğü bildiğinden şaşmadı. Cayma bedelini gerekçe gösterdi. İhale nasıl olacak dedi. Bankalar acaba istekli olur mu dedi. Dedi de dedi. Ama bir türlü altı aydan bu yana somut adım atılmadı. Ne zaman ki biz dün artık bu oyalamaya bir dur demek için eylem kararı aldık. Gördük ki İl Milli Eğitim Müdürlüğü komisyonu toplamış ve ihale yapacağını söylemiş. Yaklaşık altı ay geçti. En sonunda dediğimiz noktaya gelindi. Eğitim iş eylem kararını da açıkladı. Sözümüzün arkasındayız. Eylemimizden dönmüyoruz. Bugün madem ki bu komisyon toplandı, madem ki bu ihalenin yapılacağını söylediniz, altı aydan beri neden beklediniz? Sayın Süleyman Ekici'ye sesleniyoruz. Ey Sayın Milli Eğitim Müdürü! Sonuç olarak dediğimiz noktaya geldiniz mi? Geldiniz. Peki altı aydır bu emekçileri neden beklettiniz? altı aydan bu yana on bir bin emekçinin hak kaybı. Gördük ki İl Milli Eğitim Müdürlüğü bildiğinden şaşmadı. Cayma bedelini gerekçe gösterdi. İhale nasıl olacak dedi. Bankalar acaba istekli olur mu dedi. Dedi de dedi. Ama bir türlü altı aydan bu yana somut adım atılmadı. Ne zaman ki biz dün artık bu oyalamaya bir dur demek için eylem kararı aldık. Gördük ki İl Milli Eğitim Müdürlüğü komisyonu toplamış ve ihale yapacağını söylemiş. Yaklaşık altı ay geçti. En sonunda dediğimiz noktaya gelindi. Eğitim iş eylem kararını da açıkladı. Sözümüzün arkasındayız. Eylemimizden dönmüyoruz. Bugün madem ki bu komisyon toplandı, madem ki bu ihalenin yapılacağını söylediniz, altı aydan beri neden beklediniz? Sayın Süleyman Ekici'ye sesleniyoruz. Ey Sayın Milli Eğitim Müdürü! Sonuç olarak dediğimiz noktaya geldiniz mi? Geldiniz. Peki altı aydır bu emekçileri neden beklettiniz? altı aydan bu yana on bir bin emekçinin hak kaybı.